Merhaba millet, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere Mini U S oynuyoruz. Mini U S'nin yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Videonun başına hatırlatıyorum sizlere. Bu serinin devamlılığını sağlayacak olan tek kişi sizsiniz arkadaşlar. Geçen videoda gösterdiğiniz ilgiyi bu videoda gösterirseniz gerçekten çok sevinirim. Lütfen videoyu likelamayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu gerçekten beğenirseniz ve başkalarına da ulaştırmak isterseniz arkadaşlarınıza önermeyi ya da sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Ek olarak da söylüyorum ki kanal değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlıca ağacımızı kırdık. Şunu da kıralım. <clears throat> Bu arada hafiften detone olup duruyorum. Bu da sinirimi bozmuyor değil. Elma çıktı abi. Şaşırdım bak, normalde birazcık geç çıkması lazım onun ama demek ki belli olmuyormuş. Oyundaki tüm Türk arkadaşlara buradan selamlar. Bayağı fazla bir Türk var. Adam ee, küfür etti işte, fuck Turkey falan dedi. Türklere küfür etti. Türkiye'ye falan küfür etti. Ben de işte undisguised olup shut up bro yazınca sustu. Bizim Türk arkadaşlar da ismimi görmüş oldu. Yabancılar da hi falan yazdı bana işte. Hadi bakalım tepeye doğru çıkalım. Hop. Hızlı olmak istiyorum arkadaşlar bu oyunda. <clears throat> Oyunun modlarını söylemeyi unuttum, özür dilerim. Ee, sadece cut clean var. Cut clean dışında hiçbir şey yok arkadaşlar. Ee, ben direkt aynı set olup rushlayacağım. Eğer vakit kalırsa, gerçekten vakit kalırsa ee, şey yapacağım. Diamond Gold falan kasacağım. Hadi bakalım, bana bol şans. Ee, umarım güzel bir maden buluruz şöyle. Bereketli, büyük, güzel bir maden buluruz. Kim kıstı lan bu chunkları? sekizde dursun. Bu arada Minecraft'ta arkadaşlar otuz iki chunk diye bir şey var. otuz iki chunk aslında yok arkadaşlar. Ee, görebileceğiniz en uzun mesafe on altıdır. on altı chunk. Minecraft bundan e, sonrasına izin vermiyor. Bunu bilmeyenleriniz varsa da öğrenmiş oldu benim sayemde. Bunu ben neye dayanarak söylüyorum? Doğruluğu tam değil arkadaşlar ama kendim baktım yani. Hop. İyi bir yere gidiyor sanırım burası. Hayır, kapanıyor. Aynen. Iron'ı alalım biz buradan. Problem yok. Şimdi birazdan bu madenin sonuna dört blok aşağıya kazacağım. Bakalım. Ya maden çıkacak ya iron çıkacak ya da hiçbir şey çıkmayacak. Evet, hiçbir şey çıkmadı tahmin ettiğim gibi. yüzde kırk ihtimalle bir şeyler çıkıyor. Maden ya da iron. yüzde altmış ihtimalle de hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ee, etrafa bakalım, etrafa. O ne lan? Bir dakika dur. Bir durun lan. Maden değil abi orası. Ya da maden. Hayır, su var. Su var. Su birikintisi orası. E, altı tane iron'um var. E, şimdi ne yapmam lazım? Bir tane maden bulmam lazım. Oyunun modlarına tekrar mı baksam diye düşünüyorum ama. Hmm.
Aynen, sadece cut clean. Ee, hızlıca şu tarafa doğru gidelim. Maden var sanki orada. Ama bize fake atıp içinden su falan da çıkabilir. Hiçbir fikrim yok. Genelde böylelerde su çıkıyor. Çıkmadı. Burası kapanır abi. Fazla gitmez bence. Gidiyor, bir dakika dur dur. İnşallah iyi bir yer bulmuşuzdur da şöyle. <clears throat> Bir diamond set falan çıkarız buradan. <laughs> Bu arada diamond set olamam arkadaşlar mini U S C'de. Adam kesmeye de bir sürece. Ya olurum ama çok vakit kaybederim. Yani manasız olur. Mini U S C çünkü burası. Aynen, güzel maden bulmuşuz. Bana soracak olursanız hala bu madenin bir devamı yok. Aşağı inen bir yeri yok. Bakalım. Aa, varmış. Hayır, burası yukarıya çıkıyor. Oyun mu oynuyorsun benimle ya? Aslında evet, oyun oynuyor benimle. Çünkü Minecraft. Ne espriydi, lanet olsun. Şimdi. Ee, dedim abi bak, ben dedim içime doğdu ya. Bu madenin devamı yoktur dedim. Bir dakika, şu tarafa gitmedim sanki. Hayır. Oraya gitsem ne değişecek? Hayır, oraya gitsem ne değişecek? Biri söylesin bana şunu. üç tane stick var. O bana yeterli olur. Ee, çık abi buradan çık. Süre bitiyor. Bu süre bittikten sonra beş dakikalıkta P V P'nin açılmasını bekleyecek. Bir de bilmeyenlerimiz varsa yukarıdaki, e, time until final, e, final heal diyor. O süre bittiğinde canımız regen olacak. Şöyle isterseniz bir fall damage yiyeyim. Bir kalp regenlenecek o süre bittiğinde. Ondan sonra P V P'nin açılmasına bir süre sayacak. İşte ondan sonra fall damage yerseniz ya da damage falan yerseniz birinden regenlenmeyecek arkadaşlar. Golden Apple yemediğiniz sürece ya da, e, portal basmadığınız sürece. Portal şişe lan. Ne dedim ben az önce? İngilizce faciası. Feat Göksel Kırca. Şimdi. Hop, tamam. Hızlıca şunları kıralım. Bu arada arkadaşlar, e, iki haftadır oyuna falan girmiyorum. Bunu da belirtmekte fayda var. Sizin o izlediğiniz videolar depolandı. Bayağı bir işim vardı yani. Bayağı yoğundum. Onları halletmek istedim. Şu anda güncel video çekiyorum. Hop. Şunları kır şöyle. Bu arada yanlış anlamayın. Video depodan olunca bir şey değişmiyor. Sadece benim için birazcık daha şey oluyor yani. Rahat oluyor sistem. Çünkü video çekeceğim, video yetiştireceğim derdin olmuyor. Bir işin oldu mu rahatlıkla halledebiliyorsun falan. Bu tip şeyler yani. O oradan buradan iron toplaya toplaya şey yapıyorum ya. yirmi altı tane iron olmuş. Adam akıllı maden bulmak istiyorum artık. Ay. Ben bu oyunda diamond bulamam. Onu söyleyeyim. <clears throat> Bokunu yiyeyim, görme orayı. Bakma bakma. Bakma, git git. Git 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 git. Ha, şöyle git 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 git. Ulan maden değilmiş burası. Adam benden önce görmüş. Şurası maden mi? Hayır, orası da değil. Ee, lav var.
Şöyle bir çılgınlık yapıp buradan lav alacağım. Alabildim mi? Test etmek istiyorum. Ha, P P kapalı. Neye koyuyorum ki ben? <laughs> P P kapalı. Ben de diyorum niye alamadım falan. Sanırım bir maden bulduk. Hayır, mağara burası. Kapanıyor ama. Oh, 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 oh. Sakin ol. Yavaşça. Şöyle aşağıya in abi. İn, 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 in. Aynen. İndir beni koçum. İndir beni yavaş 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 yavaş. Bana müsaade. Şurada durayım ben. Bu su abi lavlara değdi şu anda. Lav sesi duydum. Bir dakika dur, ben neyle kazıyorum yani. Kafama şimdi tüküreyim. Ah, şimdi bir adet kazma. Birinin gelmesine karşılık şöyle. Şunları da yapmak istiyorum hızlı bir şekilde. Ayakkabım yakama olsun. Bu arada hafiften yine deton oldum. Çok güzel. Evet, şu anda bir diamond aramam lazım benim. Buralarda diamond olması lazım. Yani inşallah bakalım. Diamond var mı? Bir diamond ben. Yok galiba, bilmiyorum. Ee, burada var mı? Burada da yok galiba, emin değilim. Hadi bakalım. Size espri yapayım mı? Ben zaten emin değilim. Benim adım Göksel falan. Neyse. Yapmayacağım bir daha espri, kusura bakmayın. <laughs> Ne iğrenç espriler. Hadi. Bulacağım abi. Aynen buldum. Çok iyi. Şöyle. Hop. Çok güzel. sekizlik diamond bulduk. sekizlik diamond bayılırım. Harika. Şansa bak ya. Çok güzel bir şans yakaladık şu anda. Ee, burada daha fazla çıkabilir diamond. Love farmı ise eğer bitecek gibime geliyor. Çok az bir şey kaldı yani bitmesine galiba. Bakayım. Yo, daha var. Şöyle kır abi, kır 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 kır. Kır, love farm bulmuşken değerlendirmek lazım. Hızlıca şunları kıralım. Evet. Çok iyi. Bu arada az önce chunklar yüklenirken böyle şey kırıyorum ya. Ee, maden kırıyorum. Arkasında şey görünüyor. Diamond görünüyor ya da gold falan görünüyor. O bildiğiniz arkadaşlar X-ray koruması. Maalesef bazı arkadaşlar kendi hakkıyla oynamayı tercih etmiyor. Badlion da buna karşılık böyle bir koruma yapmış. İyi ki de yapmış yani. <clears throat> Arkadaşlar blok kırma sesi duydum. Burayı hızlıca terk etmek istiyorum. Etrafımda birileri var şu anda. Çık hızlıca şuradan. Hadi bakalım. Umarım blok yeter. Ve buradan çıkabilirim. Çıkamayacaksam bile suyla tırmanırım. Hiç problem yok. Aynen bu noktada suyla tırmanacağız. Şöyle aşağıya bakalım. Bir dakika. Hı. Tamamdır. Ee, şuraya su koy. Atla abi, çık şuradan. Şuraya su koy. Çok güzel. Tamam. Bir dahakine yanıma fazla fazla blok alırım. En azından yolda kalmayız böyle. Tamamdır. Işık göründü ve çıktık. Güzel. Çok yakınlarımda adam var. Bunu da belirtmek istiyorum. Hızlıca dağın tepesine doğru çıkalım yani. Bir şey olursa en azından şey yaparız. Fall damage taktiği falan. Bir şekilde indiririz o adamı. Bu ağaç ne böyle koçum? Diamond bulacağım diye tam olarak iron toplayamadım. O da ayrı bir konu. Madenden yani bir hızlı çıktım fark ettiyseniz. Nedeni şu. Blok kırılma sesleri duydum. Onu ben kırmıyorken sesler geldi. Yani başka bir adam var etrafımda. O yüzden riske atmak istemedim. Ee, burada demir var mıdır? Tabi modlu soru olsa buralar full demirdi şu anda ama hiçbir şey bulamadık. Şu anda amacım iron bulmak. altı tane. altı tane iron bulursam çok güzel olacak benim için. Ee, hadi bana iron ver. Hadi bana iron ver. You can do this bro. Verecek. Iron verecek. Verdi. Teşekkür ederim. bir, iki, üç. üç tane çok güzel. üç tane. Daha fazlasına ihtiyacım var bunun. Var mı bir şeyler? Hayır, burası kapanacak galiba. Yok, kapanmadan. Kır abi şunları.
Ee, bakalım. Tamam. Şu an etraf sessiz görünüyor. Hızlıca şunu yaptık mı? Güzel. Ee, birazcık geliştik arkadaşlar. Çok olmasa da en azından kendimi savunabilecek bir şeyim var. Hop. Tamamdır. Hiç bloğum yok. üç tane blok var elimde. Artık dört tane var. dört bloğum varsa kesin oyun bende. Neyse. Bu muhabbet çok eskidendi ya. Aklıma geldi, hazır yapayım dedim. Hadi. Şurayı kırıp da çıkacağım. Hiç oradan tırmanmakla uğraşamam. Kılıcımızı kuşanalım. Hadi bakalım, altmışıncı kata geldik. Şunu da koy gitsin işte ya. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi, hadi. Hızlı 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 hızlı. Ee, şimdi yüz yirmi yedi. Hop, ne yapıyorsun lan? Türk, merhaba. Ne yapıyorsun oğlum? Gel bakalım. Evet, kestik arkadaşlar. Şu Golden Apple'ı yiyelim hemen. Ee, Clean Up'a gitmek istemiyorum. Bu arkadaşlar buradan selamlar. Ee, Türk arkadaşla kapıştık. Yine de iyi mücadele etti diyebilirim. Ee, şunu al. Etrafı kontrol etmek istiyorum. Anam, ama ödüm koptu. Şimdi demir balta falan yapmış. Çok iyi. Bloğu da var. Hem de fazlasıyla. O kadar da fazla değil aslında ama çaktırmayın. Ee, şimdi <clears throat> şu tarafa doğru yol alalım. Aynen. Tam bu tarafta kalıyor orta. Hayır, bu tarafta kalıyor. Aynen. Şunları yere ekin abi. Gözünüzü seveyim ya. Doğaya verdiğiniz zararı kapatın. O kadar zor olmamalı. Bir ağaç kesiyorsan on beş tane fidan dik. Bir ağacın yetişmesi kaç yıl oluyor? Gerçekte bahsediyorum bu arada. Yani oyunla, e, alakası yok şu anda. <clears throat> Şu an on bir kalbim var. elli saniye sonra dokuz kalbim kalacak. Çünkü emiş dediğimiz şey bitecek ve bu Golden Apple'ın Plague Apple kalbi gidecek. O etki gidecek benden. Sarı kalpler var ya iki tane. Onlar gidecek. Hadi bakalım. sıfır sıfıra geldim. Neredesiniz baylar? Hop. Bir dakika. X P sesi geldi.
Tamam, burayı işaretledik. Ee, bir tane yemek yiyelim. Şimdi tepeye çıkacağım birazcık yükseğe. Şöyle. Şöyle derin derin ortalığa bir göz gezdirelim. Hmm. Nerede bu adamlar ya? <clears throat> Hadi ama. Merhaba. Ne takım mal? Hı, bu da gitti. Şunu yiyelim hemen. sekiz saniye regen geldi. Ee, şunları at. Var mı başka adam? Etrafı bir göz gezdirelim. Bu arada disguise problemim vardı. Onu düzelttim arkadaşlar. Yani hep disguise geziyordum. Undisguise olsam da chatte ismim şey olarak görünüyordu. Böyle saçma sapan bir isim görünüyordu. Başkasına da o, şekil, o şekilde görünüyordu ve bunu düzeltmeyi başardım. U S C ile alakalı bir şeymiş. Hop, ee, şunu at. Hadi artık ortaya bir adam gelsin lütfen. Şu anda geçen vakit benim aleyhime işliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Merhaba. Çok güzel. Fall damage yedim. Selam. <laughs> A M K abi. Yakacağını hiç anlamadım kanka. Hadi. Gel. Kardeşim F A'dayız vallahi bak. Yani iki iki olsa yemin ederim takım olurdum. Hadi zorlama o kadar. Laglısın zaten bak. Zorlama o kadar lütfen. Bu da gitti güzel. Şöyle. Ee, benim Golden Apple kasmam lazım da. Çocuk beni görünce amık abi dedi. Sanırım Diamond Chestplate'ten dolayı. Bilmiyorum. Neyse. Oluyor oluyor. Birazcık oluyor.
Ee, nerede bu adamlar ya? dokuz kişi kalmış oyunda. Benim dışında güçlü biri var mı bilmiyorum. Oo, bir dakika lan. Mal mıyım ben? Golden Apple yapmıyorum. Hop. Şöyle. Tamam. Tamamdır. Gold olduğunu sonradan fark ettim ben de. Öldürdüğüm adamdan düştü sanırım. Envanterde hiç fark etmemişim. Bu arada setime hiç güvenmiyorum şu anda. Onu da söyleyeyim. Ee, sebebi clean up'a gidebilirim. Ee, bakalım. Şöyle yavaşça inelim. Bu arada daha demin kestiğim Türk arkadaştan, ee, özür diliyorum. Kusura bakmasın. Yani yapabileceğim bir şey yok. F A'dayız dostum. Ama Türklerin yani bu oyunu oynaması gerçekten hoşuma gidiyor. Yani görüyorum ki U S G'ye geçiş yapıyoruz artık. Siz de oynayın, hiç vakit kaybetmeyin gerçekten bak. Ne kadar oynarsanız o kadar tecrübe kazanırsınız. Aynı benim gibi. Ben de eski sayılmam yani. En fazla burada bir iki aydır oynuyorum bunu. Hop. Adam var karşıda. Selam. Dude. Lütfen. Kaçma. Gerçi ben Diamond Set'e yakınım ya. Kaçmayacak da ne yapacak adam bak. Ya ben olsam ben de kaçardım. Dürüst olmak gerekirse yani. Sonuçta abi yani Diamond Set bir tank görevi görüyor. <clears throat> Şimdi adamın, e, sağ sol yapması benim için çok iyi çünkü ben dümdüz gidiyorum. O sağ sol yaptığı için yani en ufak bir sağa dönüşünde bile ona yakınlaşıyorum. Birileri mi var orada? Ya ulan görememişim. Tövbe tövbe ya. Shift falan basmamış. Hadi bakalım. Altına su koyma, gerçekten darılırım. Hadi. Aa! İbnelere bak. Bunlar F A falan değil abi. Bunlar F A falan değil. Çok güzel.
Şöyle. Famous'ı görünce zaten arkadaş gidecek. <laughs> Hadi bakalım. Ben kayıttayım abi. Ben kayıttayım. Bunlar kayıtta hep. Hiç problem yok benim açımdan. Bu adama ben target atarım ömrümün sonuna kadar. Yani yaptıkları ibnelik. F A iki kişi girip bu harekette bulunmaları ayıp değil yani direkt olarak rezillik. Hadi bakalım. O gitti. Şimdi sıra sende kardeşim. Gel bakalım. Bir saniye. Hı. Şöyle. Ananı sikip ödüm koptu. Az siktir. Seni gidi orospu çocuğu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Mal. Artist. Ben bir saattir Golden Apple yiyormuşum. Golden Hit sanmıştım onu. Yazıklar olsun. Neyse dur şimdi. Hop kask gitti. Sakin ol evlat. Sakin ol, kaskı ver buraya. Hı. Pantolon lazım bana. Oltayı alırım. Şunları alırım. Bir de biri var mı? Hayır, tepede biri yok şimdilik. Ee, şu okları alabilir miyim artık? Heh, teşekkür ederim. Şimdi burada bir şey craft etmekten nefret ediyorum ama ya böyle yerlerde craft etmekten nefret ediyorum ama yine de yapacağım. Yine de yapacağım. Risk almak lazım bazı noktalarda. Hiç diamond'ım yok. Harika. Daha güzel bir şey olamazdı. Ee, şöyle. Yay mı yapacaktım ben? Aynen yay yapacaktım. Şöyle. Bir adet yay yapalım. Kaç okumuz var? on iki tane okum var. Tamam. yirmi dört oldu. Bir on iki tane daha yaptık. Şöyle golden apple yapalım. Şöyle çok güzel. Tamam. Şunu kır bakalım. Şimdi tepeye çıkacağım. Ee, border yaklaşıyor. Harika. Ee, tepeye çıkalım bakalım. Tam köşeden çıkmak istiyorum. Yani buradan çıkan ilk kişi ben değilmişim. Burada bunu öğrenmiş olduk. Golden Hit'ler sağ tarafta. Tamam. Güzel. Players left.
Tamamdır, çıktık başarıyla. Ee, şimdi nerede millet, nerede millet, nerede? sıfır sıfıra tekrardan mı gitsem diye düşünmüyor değilim açıkçası ama bir yandan da bu yakınlarda adam var gibime geliyor. En azından ben öyle hissediyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, border görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey. Border'a kadar geldim şu anda. Beni de ışınlayacak çünkü, e, iki yüze iki yüz oldu gördüğünüz gibi. Evet, adam karşıda. Hemen öldürmek istiyorum onu. Ben de diyorum nerede o millet? Merhaba. Good fight. Türk arkadaşlar buradan selamlar. Evet, karşıda birini daha gördüm. Ee, onun ağzına sıçacağım şimdi. İyi izleyin. Şöyle. Oh my god tabi ha. Ha yavşak, bir saattir neredesin sen? Bu da gitti. E sonuç olarak şimdi bir dakika, bir tane normal golden apple yiyeceğim. Ee, şu suyu at. Şuradaki lavı al. Onun dışında bir tane daha lav varmış. Onu da alalım. Tamamdır. Diamond kazmayı alalım envantere. Tamam. Aa, oyun bitmiş lan. Tüm oyunu ben mi kestim? <laughs> Fail'a bak. Oyun bitmiş. Aa. Aa, G G. M L G'm hiç iyi değildir ama. Ah, M L G başladı diyor. Şimdi bizi tepeye atacak. Oyunu kazanmışım arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok yani. Tövbe tövbe ya. Hiç bakmıyorum bak. Dalmış gitmişim. Kaç dakika? otuz altı dakikalık video oldu. Çok güzel. otuz altı dakika bir oyunu oynarsan ne bok yaptığını da unutursun. otuz altı dakikadır odaklandım, adam arıyorum ya. Neyse, kazandık oyunu. Ee, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ee, likelamayı unutmayın yani. Biraz <laughs> saçma bir cümle oldu. Kanaldaysanız abone olmayı unutmayın. Ee, bu videonun upload, yani sıfır on beş upload'la bu uzunluktaki bir videoyu uploadlama sanırım bir ya da bir buçuk gün sürecek toplamda. Bu arada ciddiyim yani sıfır on beş upload'ım var şu anda. Kota girdiği için. E, o zaman yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarınıza önermeyi ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. En azından emeğe saygı açısından. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.